Neden önce kendi davranışlarımızı değiştirmeliyiz? Şöyle düşünün, burada ağırlıkların belli bir düzende yerleştirildiği bir sistem var. Eğer bu ağırlıklardan birinin yeri değişirse sistemin dengesi bozulur ve diğerlerinin yeri de etkilenir. Aynı şekilde biz değiştiğimizde çevremizdeki insanlar da bu değişime olumlu ya da olumsuz tepki verir. Yani değişim daima bireyden başlar. Benim davranışlarım çevremdeki insanların bana olan yaklaşımını belirler. Eğer ben bu konuda özenli değilsem çevremdeki kişiler de buna dikkat etmez. Bu noktada değerli hocamız İhsan Fazlıoğlu'nun şu sözü çok anlamlı. Kelimelerini değiştirirsen dünyanı değiştirirsin, davranışlarını değiştirirsen dünyayı değiştirirsin. Unutmayın, her davranış bir imzadır der Murat Kaplan hocam. Davranışı seçebilmek psikolojik kas gerektirir ve erdem ister, ahlak ister. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazınız.